Valla bu sene 30, 40.
Tesisimiz cuma günleri hariç haftanın 6 günü, cumartesi pazarda dahil olmak üzere günlük 6 seans olmak üzere vatandaşlarımızın hizmetinde.
Bunun yanında tesisimiz ikiz havuz tesisidir. Hem bayan hem erkek yüzme havuzu olarak vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Günde 6 seans olmak üzere sabah saat 11'de başlayıp akşam saat 9 seansını aldıktan sonra saat 10.30 gibi tesisimizi kapatıyoruz. Cuma günleri tesisimizin genel hijyenik bakımlarını yaptıktan sonra hafta sonuna hazır bir şekilde hale getirip vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Yazın bayağı yoğunuz. Kışın biraz daha böyle sakiniz. Hem kışın havaların soğuk olmasından dolayı vatandaşlarımız biraz az rağbet gösteriyor. Biz bundan aslında şikayetçiyiz. Çünkü biz burada hizmet etmeye çalışıyoruz, hizmet vermeye çalışıyoruz, daha iyi hizmet etmek istiyoruz. Vatandaşlarımızın daha çok gelmesini, daha çok bizi tercih etmelerini canı gönülden istiyoruz personel olarak. Havuzumuzun Sağlık Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda 28,5 derece sıcaklıkta tutmak zorundayız. Bu sıcaklığın üzerinde olduğu zaman suyumuz bakteri üretebilir. Bu yüzden vatandaşlarımızın sağlığını düşündüğümüzden herhangi bir problemle karşılaşmamak için su ısımız sabit bir şekilde 28,5 derecedir. Şanlıurfa'mızın spor alanında kendini spora adamış bütün insanlar burayı kullanıyor. Hem spor salonumuzu kullanıyor, hem havuzumuzu kullanıyor. Bu şekilde sadece sporcular kullandığı için aslında biz bu konudan biraz da şikayetçiyiz. Bizim yüzme kurslarımız var, ücretsiz. Tüm vatandaşlarımıza, çoluk, çocuk, bayan, erkek ücretsiz bir şekilde kurs veriyoruz. Yani bu tür konularda biraz daha vatandaşlarımızı buralara çekmek istiyoruz.
Ahmet Samak. Buraya arkadaşlarımla geldim. Arkadaşlarım daha önce her zaman haftada bir buraya geliyorlar. Gayet memnunlar. Bu hafta beni de çağırdılar. Ben de geldim. Ben de gayet burayı beğendim yani. Sıcaklığı güzel. Hijyen zaten orada tabelada bildiriyor. Saatte bir dezenfektan falan temizliğe önem veriyorlar. Girmeden önce burada duş alıyoruz. İşte çıkarken duş alıyoruz. İşte buraya terlikle falan girmek yok. Bonemizi takıyoruz. Yani hijyen kurallarına uyuyoruz. Girişte de zaten cilt hastalıkları ile ilgili cilt hastalığı olan buraya gelemiyor. Onunla ayrıca ona da dikkat ediyorlar. Yani herkese tavsiyem buraya gelsinler. Yani gelsinler burada havuzda arkadaşlarıyla beraber, çevresiyle beraber buraya gelsinler, yüzsünler. Herkese tavsiye ediyorum.
Adım Nedim Samak. Şanlıurfa Anadolu Lisesi kimya öğretmeniyim. Yıllardır ben bu havuzlara gidip geliyorum. Gerçekten belediye bu konuda çok teşekkür ediyorum. Oğlum Veysel gel buraya. Veysel belediyenin vermiş olduğu ücretsiz eğitimle gerçekten şu anda iyi bir yüzücü konumunda. İnşallah Muhammed Ali'yi de yakında öğreteceğiz. Gerçekten bu konuda belediyemize ve yetkililerin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sudan kimse korkmasın, gerçekten hijyenik, bunu kendi gözümle görüyorum. Yıllardır geliyorum, hiçbir gün mikrop kapmadım. Pandemi dönemi geçince açıldığı dönemlerde bile çok güvenilirdi.
Kamu çalışanıyım ben.
Mesai dışında gelip saatimi, vaktimi burada değerlendiriyorum. Boş zamanlarımı. Ve günün yorgunluğunu buradan atıyorum. Benim kendi günün yorgunluğumu burada atıyorum. Günün stresini burada atıyorum. Kışın daha faydalanabiliyoruz. Çünkü su sıcaklığı 28 derece, 25 derecede gayet normal ve hiç soğuk almayacak küçük çocuk, büyük çocuk, kim büyük yetişkin kimse demeden, küçük yaş sorunu olmadan herkes faydalanabilir. Havuzumuz gayet hijyenik.